Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölüm setinden Eda ve Serkan'dan muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Birkaç gündür artık kamera arkası fotolar gelmiyordu ama şimdi kamera arkası Eda ve Serkan'ın muhteşem görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yarın otuz üçüncü bölümünü izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bir an önce yarın olsa da bölümü izlesek. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.